Bismillahirrahmanirrahim. Tecvid 13. dersimiz SEKTE. SEKTE nefes almadan sesi kesmeye denir. Kur'an-ı Kerim'de 4 yerde SEKTE vardır. Yani o kelimenin üzerine geldiğimiz zaman SEKTE yapıyoruz. Duruyoruz. Ancak nefes almadan, normalde durmak dediğimiz kavram nefes almayı gerektirir. İşte bu kelimeye SEKTE diyoruz. SEKTE nefes almadan duraklama. Bir saniye kadar duraklayıp nefes almadan diğer kelimeye geçiş yapıyoruz. 4 yerde var. Bu Kur'an-ı Kerim 600 sayfa Kur'an-ı Kerim'in içerisinde 4 yerde SEKTE yapıyoruz. Bu kelimeleri bilmek lazım. Zaten pratik olarak da kelimenin altında bu şekilde SEKTE yazıyor. SEKTE. Birinci Kehf suresinin 1 ve 2. ayetinde. Birinci ayetten ikinci ayete geçerken. Birinci ayetin sonu burası İveca, ikinci ayetin başı kayyime. Şu şekilde İvece, kayyime, bu kadar nefes almadım fark ettiyseniz. Yani şöyle yapsak olmaz. İvece, kayyime, burada durak var normalde Kur'an'da. Burada durağı almamış. Bu şekilde biz durur nefes alırsak o zaman mana bozuluyor burada. İvece kayyimen liyunzira diye ayet-i kerime devam ediyor. Nefesimizi kesiyoruz. Bir buçuk saniye kadar bekledikten sonra devam ediyoruz. SEKTE bu şekilde. İkinci olarak Yasin suresinin, hepimizin devamlı okuduğumuz Yasin suresinin 4. sayfasında 52. ayette geçiyor. Min merkadina hâzâ. Kesiyoruz nefesi. Sonra hâzâ. Min merkadina hâzâ. Evet. Kelimenin altında var. Yani buraya geldiğimiz zaman SEKTE yapacağız, anlıyoruz. Üçüncü, Kıyamet suresinin 27. ayetinde ve qîle men râq. Normalde burası sakin nundan sonra ra harfi geldiği için idgamı bilâ gunne yapıyorduk. Merrâq olacaktı. Halbuki burası merrâq dersek mana tamamen bozuluyor. Onun için burada SEKTE yapıyoruz. Nefesimizi kesip sonraki kelimeye öyle geçiyoruz. Ve qîle men râq. Arada nefes almıyoruz. Mutaffifin suresinin 14. ayetinde son olarak kella bel râne.
Normalde lam ra harfine uğradığı zaman ne oluyordu? İdgamı mütekaribeyn. Lam ra bir de kaf kef harfleri idgamı mütekaribeyn harfleriydi. Ancak burada idgamı mütekaribeyn yaparsak mana bozulacağı için sekte yapıyoruz. Nefesimizi kesip 1-1,5 saniye sonra diğer kelimeden nefes almadan devam ediyoruz. Kella bel rane. Evet, bu dersimizi de tamamlamış olduk.